Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows 11 format USB'si nasıl oluşturulur sorusuna kısaca cevap vereceğim. İhtiyacımız olan ilk şey arkadaşlar en az 8 GB büyüklüğünde bir USB bellek ve içinin boş olması gerekiyor. Çünkü bu işlemlerden sonra bu USB belleğe Windows 11 yükleyeceğiz. Geri kalan tüm verileriniz silinecek. Bunun içinde verileriniz varsa bunları yedeklemeyi unutmayın. Ve ikinci ihtiyacımız olan şey ise arkadaşlar Rufus adlı paket programla Windows 11 ISO dosyası. Rufus adlı paket program Windows 11 ISO dosyasını USB belleğimize yazdıracak olan program ve ikisi de arkadaşlar orijinal ve yasal olduğunu belirteyim. Rufus'u resmi sitesinden ve Windows 11 ISO dosyasını Microsoft'un resmi sitesinden yani orijinal haliyle indireceğiz. Lisanslama kısmında ise arkadaşlar eğer orijinal bir Windows 11 kullanıyorsanız otomatik olarak lisanslama işlemi gerçekleşecek veya farklı bir şekilde Windows 8 veya Windows 10'da orijinal ise arkadaşlar aynı sürümden yüklerseniz otomatik olarak aktivasyon yani lisanslama işlemi gerçekleşecek, bunu belirtelim. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken içi boş USB belleğimizi bilgisayarımıza takmak. USB belleğimizi bilgisayarımıza taktıktan sonra yapmamız gereken arkadaşlar Rufus ve Windows 11 ISO dosyasını bilgisayarımıza indirmek. Rufus ve Windows 11 ISO dosyası için hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bıraktığım bağlantılara gidiyoruz arkadaşlar. Rufus sayfasına gittiğinizde karşınıza şu şekilde bir sayfa gelecek. Ve buradan arkadaşlar hemen şunu bakın, Rufus 4.3 exe şu anda. Bunu tıklayarak bilgisayarımıza indiriyoruz. Oldukça küçük bir paket program olduğunu belirtelim. Saniyeler içerisinde bilgisayarınıza inmiş olacak. İndirdikten sonra herhangi bir kurulum vesaire gerçekleştirmiyoruz. Windows 11 ISO dosyası için de arkadaşlar bu sayfaya geldiğinizde bakın şurada hemen indiri seçin kısmından Windows 11'i seçiyoruz ve indir diyoruz. Ardından bu kısımdan dili seçiyoruz arkadaşlar. Siz herhangi bir dil seçebilirsiniz. Türkçeyi seçtikten sonra onayla diyoruz. Ve son olarak arkadaşlar 64 bit indir kısmını tıkladığınız zaman Windows 11 ISO dosyası orijinal haliyle Microsoft'un resmi sitesinden bilgisayarınıza indirilmeye başlayacak. Yaklaşık olarak 20-25 dakika sürebileceğini belirtelim arkadaşlar. Ben daha önce bu ikisini indirmiştim. İndirme aşamasından sonra Rufus adlı paket programı arkadaşlar çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Bu kısımdan arkadaşlar USB belleğimizi gösteriyoruz. Bakın E sürücüsü olarak gösteriyor bende. Sizin USB belleğiniz hangisi arkadaşlar onu bulun. Yani sürücü adına dikkat edin. Yanlış USB belleği seçmeyin. Bunu seçtikten sonra ön yükleme seçimi kısmında seç kısmını tıklıyorum. Buradan Windows 11 ISO dosyasını göstereceğim. Seç kısmını tıklıyorum. Ardından masa üstündeydi. Bakın masa üstünü seçiyorum. Windows 11 ISO dosyam burada yer alıyor. Bunu çift tıklıyorum. Ve son olarak en önemlisi arkadaşlar disk bölüm düzeni GPT mi MBR mi olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer yeni bir bilgisayara format atacaksanız GPT'yi seçmeniz gerekiyor. Eski bilgisayara format atacaksanız MBR'yi seçmeniz gerekiyor. Hali hazırda format atacağınız bilgisayarda bir işletim sistemi yüklüyse hızlı bir şekilde MBR mi GPT mi olduğunu öğrenebilirsiniz. Bunun için rastgele herhangi bir klasör açıyoruz. Sol taraftan bu bilgisayar yazan yerin üzerine sağ tıklayıp buradan yöneti seçiyoruz. Eğer Windows 11 kullanıyorsanız diğer seçenekler kısmından yöneti seçebilirsiniz. Yönet dediğinizde karşınıza şu şekilde arkadaşlar bilgisayar yönetimi penceresi gelecek. Buradan disk yönetimine gidiyoruz. Ardından işletim sisteminin yüklü olduğu sürücü bu. Bakın arkadaşlar C sürücüsü. Hemen şu kısmı sağa tıklıyorum. Özellikleri seçiyorum. Buradan birimlere geliyorum. Bakın ben de GPT yazıyor. Sizde eğer MBR ise MBR'yi seçmeniz gerekiyor. GPT ise GPT'yi seçmeniz gerekiyor. Bu oldukça önemli. Eğer bunu doğru bir şekilde yapmazsanız Windows bu diske yüklenemez hatası alırsınız. Bu format aşamasında Windows bu diske yüklenemez hatası alırsınız. Tekrar bu sayfaya geri gelmeniz gerekiyor. Yani tekrar USB belleği baştan yüklemeniz gerekiyor. Bunu belirtelim. Şimdi benim disk bölüm düzenim GPT idi veya yeni bilgisayar da olabilir. GPT'yi seçtikten sonra başlat diyoruz. Gelen uyarıya OK diyoruz arkadaşlar. Son olarak küçük bir uyarı daha gelecek. Yani USB belleğin içindeki tüm verilerin silineceğine dair bu uyarı geldiğinde tamam diyoruz. Böylece Rufus yardımıyla Windows 11 ISO dosyası USB belleğimize yazdırılmaya başlanacak. Bu işlem tahmini olarak 19-20 dakika sürebileceğini unutmayın. Bilgisayarınızın performansına göre 19-20 dakika sürebilir arkadaşlar. Şimdi işlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Ve Windows 11 format USB belleğimiz hazır arkadaşlar. Hemen şuradaki durum kısmından anlayabiliyoruz. Bu USB bellekle artık dilediğiniz bilgisayara Windows 11 yükleyebilirsiniz. Format atma işlemi ise oldukça basit arkadaşlar. Hemen şuradaki başlat kısmının üzerine gelip sağ tıklıyoruz ve yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımız yeniden başlatıldığı anda bilgisayarın USB belleği görmesi için hızlı boot seçeneğini alıyoruz arkadaşlar. Bunun için bilgisayarımız yeniden başlatıldığı anda bilgisayar için tanımlı olan fonksiyon tuşuna basıyoruz. Bazı bilgisayarlarda bu ESC olabilir, F1 olabilir, F2 olabilir veya F11 olabilir, F12 olabilir. Bu Lenovo bilgisayarlarda F12 arkadaşlar. Bilgisayarımı yeniden başlattığım anda üst üste F12 tuşuna basacağım. F12 tuşuna bastıktan sonra doğrudan USB belleğimi gösterip format atma işlemine geçeceğim. Şimdi bilgisayarımı arkadaşlar yeniden başlatıyorum. Bilgisayarım yeniden başlatıldı arkadaşlar ve bu durumda F12 tuşuna üst üste basıyorum. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Bu pencerede USB belleğinizi arkadaşlar klavye tuşları kullanarak seçiyorsunuz. Ben şu şekilde yukarı aşağı tuşları kullanarak USB belleğimi seçiyorum ve Enter yapıyorum. Ve karşımıza Windows 11 kurulum ekranı geldi. Bu aşamadan sonra sonraki sonraki next next diyerek kurulumu tamamlıyoruz. Basit bir şekilde böyle. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.